Merhabalar. Bugün hayatından memnun olmayan, kendini çok mutsuz eden insanların bir özelliği taşıdığını hatırlatıp bu özellik üzerine çalışmalarını sağlamak adına bu videoyu çekiyorum. Çok uzun bir giriş oldu. Şikayet etmek. Her kişilik özelliği farklı şikayet eder. Hayatından sürekli şikayet etmek, çevresinden olanlardan, bitenlerden şikayet edenlerden bahsedeceğim. Narsist olan insanların şikayeti diğer insanlardan daha iyi yerleri hak ettiği, nasıl birilerinin bu yerlere geldiği, bunu aldığı, bunu yaptığı, bunu ettiği, o iltifatları duyduğunu şikayet ederek, onları aşağılayarak, bunları aslında kendisinin hak ettiğini düşünerek şikayet etmesi. Bu patolojik bir şikayet. Narsist kişilik özelliğinden kaynaklandığı için bu insanların şikayetleri boldur bu konuda özellikle. Ve paranoid kişiler, şüpheci kişiler şikayetlerini insanların güvenilmez olduğundan dem vururlar. Belki etrafınızda görürsünüz. Ne derler? İşte insanlar çok güvenilmez. Dünya bozuldu. Dünya yaşanacak yer değil. İnsanlar şöyle, insanlar böyle diyerek sürekli insanların güvensizliğinden şikayet ederler ve bundan yakınır dururlar. Takıntılı insanlar, obsesif kişiliği olanlar ve buna meyilli olanlar, şikayet noktası da başka insanların neyi nasıl yapacaklarını, kendi beklentileri doğrultusunda hareket etmeleri konusunda yapmadıklarında bunu yapmadıklarından şikayet etmek. O orada durmalıydı, bunu buraya koymalıydın, orayı düzensiz yaptın, şurayı şöyle yaptı, böyle olmamalıydı gibi. Genellikle obsesyonların şikayetleri meli malı şeklinde cümlelerle tamamlanmaktadır. Ve bir diğer kişilik özelliği kaygılı insanlar. Bağımlı insanlar sürekli yalnızlıktan şikayet ederler. Kimsenin onları dinlemediğinden, insanların uzaklaşıp gitmesinden, işte kendi çaresizliklerinden, zayıf olduklarından, aciz olduklarından, bu anlamda ilgiye muhtaç olmanın verdiği bir duyguyla sürekli şikayet ederler. Kaygılı insanların sürekli kendi bedenlerinden şikayet ettiklerini de biliyoruz biz. Aynı zamanda takıntılı insanların, yani hastalık şüphesi taşıyanların. Ama bunların temeline indiğimiz zaman, daha köküne indiğimiz zaman genellikle ilgi, onay ve değer görme amacıyla şikayet ettikleri, birileri tarafından görülme amacıyla şikayet ettikleri, sürekli söylendikleri, memnuniyetsizliklerini dile getirdiğini bilmekteyiz. Böyle baktığımız zaman bu insanlar farklı karakterdeler ve temelde şikayet ediyorlar. Bu insanlar böyle başlarken bu kişilikte birisi beni şu an izliyor olabilir. Yani bu sen olabilirsin. Hayatından memnuniyetsizsen, şikayetçiysen, mutsuzsan ve bir şeylerin niye değişmediğini düşünüyorsan belki kendine şunu sorman gerekiyor. Benim ettiğim şikayet sonuca ulaştırıyor mu beni? Ne kazandırıyor bana? Bir bakmak lazım. Bu soru kendine dürüst olabilme cesaretini gösterenler için.
Bu şikayet bana ne getiriyor? Bakın ben bir yerde, bir kurumda ya da bir yerde hizmet aldığım bir yerden bir şikayetim varsa şikayet dilekçesi yazarım. Giderim bir görevliye söylerim. Atıyorum işte BİMER'e yazarım. Yani bunu hukuksal yoluna gidersin atıyorum. Bir şikayetin varsa, seni rahatsız eden bir şey varsa. Yani yolları var. Ne çıkıyor bu cümlelerden? Şikayet sizi bir amaca götürmeli. Bu sağlıklı şikayet. Çünkü hepimizin şikayetleri olabilir. Bugün ben size geçen hafta içerisinde şikayet ettiğim, çözüm için çabaladığım birçok şeyi anlatabilirim. Bu sorun değil. Hepimiz arkadaşlar arasında bir araya geldiğimiz zaman birilerinden şikayet edebiliyoruz, dertleşebiliyoruz. Ama bu ne oluyor işte? Atıyorum 5-10 dakika, maksimum 15-20 dakika. Sonra tekrar oh ya rahatladım diyorsun belki ve hayatına devam ediyorsun. Ama öteki türlü ne zaman, nerede görse, hangi durum, hangi mekan, hangi koşul olursa olsun sürekli şikayetçi ve memnuniyetsiz, mutsuz, kronikleşmiş bir mutsuzluğu var. O yüzden mükemmel görünen bir tabloda bile küçücük bir hatayı bulabilir. Şahane bir dizayn edilmiş bir sofrada ayranın tuzu yok diyebilir ve ondan hoşlanmayabilir. Ben tuzlu ayran severim, beğenmedim diyebilir. Yüzünü ekşitebilir. Böyle baktığımızda bu insanların yapacağı şey, ya da şu an sensen bu, lütfen hayatınızda şikayeti efektif, etkili hale getirmek. Ben şikayetimi sonuca götürecek bir moda çekmeliyim. Şimdi bu memnuniyetsizlikle ne yapabilirim? Ama şu an hava çok sıcak. Biz ah hava çok güzel, bahar gelmiş dediğimiz zaman kendisi çıkıp şimdi tansiyonum çıkacak. Zaten sıcaklar bana hiç iyi gelmez. Bu sıcakta kim dışarı çıkacak diyerek sizin modunuzu düşürebilir. Eğer şikayet eden bir insanla yaşıyorsanız. Ben şunu söyleyebilirim. Şikayet eden, şikayetçi olan, memnuniyetsiz olan insanlarla olumlu yanlarını göstermeye çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Patolojik hale gelmişse bu, yani bir yaşam döngüsüne, yani bir hayat özelliğine, artık yaşamının bir biçimi haline gelmiş. Böyle yaşıyor. Bundan sıyrılmak için önce bir farkındalık gerekiyor. Bilmiyorum bu video farkındalığı oluşturur mu? O kabukları çıt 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 ite ite biraz kırması gerekiyor. Ardından değişime ayak uydurması gerekiyor. Bir kere artık memnuniyetsizlik konforundan kurtulması gerekiyor. Çok garip geldi değil mi kulağınıza? Memnuniyetsizlik bir konfor alanıdır onun için. Çünkü niye? Sadece şikayet eder. Peki çok şikayet eden bir yakınıza sorun. Peki bunu değiştirmek için ne yaptın bugüne kadar? Şikayet eden danışanlarımla konuştuğumda bazı durumlarda peki bugüne kadar bu şikayet ettiğin şey için ne yaptın dediğimde çoğunlukla %80 çok bir şey yapmadım. Yani zaten böyle geldi böyle gidecek. Bakın emek yok, çaba yok, bir niyet yok. Böyle gelmiş böyle gidecek şeyler için zaten kabullenme süreci devreye girer. Kabullenemeyenler de şikayetlenir. O zaman kabullenme durumunu pekiştirmek gerekiyor. Ben değiştirebileceklerime odaklanırsam kabul edebilmem daha kolaylaşır. Neden? Çünkü değiştirebildiklerimi gördüğümde, içimdeki o başarı duygusunu hissettiğimde değiştiremediklerim Benim yapacağım bir şey yok. Şimdi çok şikayet eden insanlarla da bir aradaysanız biraz bir noktada yardım ediyorsunuz biliyorum. Onların olumlu yanlarına odaklanmaları, iyi tarafına bakmalarını istiyorsunuz ama bir yaşam şekli haline gelmişse farkındalık oluşturmak, bilmiyorum. Bu videoyu atmak onlara mesela. Bu bir başlangıç olabilir. Onun dışında sizin enerjinizi tamamen çekmelerine ve sömürmelerine izin vermemelisiniz. Çünkü bakın, memnuniyetsizlik hastalığı artık modern çağın hastalığı olmuş durumda. Bu durum pozitif bakan, gerçekçi bakan diyelim. Pozitif kelimesini çok sevmiyorum. Hani sürekli pozitif bakalım, sürekli pozitif bakalım. Hayır, gerçekçi bakalım. Eğrisi ve doğrusu. Devam mı? Devam hayata. Bu şekilde gerçekçi baktığımız zaman kayıplarımız daha az olur. Ya da kayıplarımız karşısında daha güçlü olabiliriz. Gerçekçi baktığımızda pozitif yanları var, negatif yanları var. Peki negatif yanlarında kalmamın bana ne faydası var? Çok bir faydası yok. Evet. O zaman pozitif yanlarına yürüyorum. Bu tarz bir teraziyi, kar zarar ilişkisini açabiliyorsanız, o kadar yakın ilişkilerdeyseniz bunu yapabilirsiniz. Çoğunlukla başarısız olmasının sebebi şikayetçi olanların kendi iç motivasyonları hiç dengeye dokunamamalarından kaynaklanıyor. Çünkü onlar konfor alanı terk etmiyorlar. Çünkü risk alamıyorlar. Çünkü değişime açık değiller. Çünkü şikayet edip bir şeyleri yapmaktansa, bir bedel ödemeyi göze alamadığı için bunları yapmaktansa sadece şikayet edip söylenmek ve mutsuzca oturmak onların daha kolayına geliyor. O yüzden bir şeyleri önermek, bir şeyleri sunmak, bir fikir vermek onlar için biraz uyandırabilir. Onun dışında artık sizde şikayetlenmeyebilir. Niyeti varsa şikayetçi insanın, memnuniyetsiz insanın, ben mutlu olmak istiyorum ya, ben böyle biri olmak istemiyorum ya diyorsa bu kişi, sizin bu yönlendirmelerinizle kesinlikle rotayı değiştirebilir. Fakat memnuniyetsizlikten besleniyorsa, mutsuzluktan besleniyorsa ve bunu bir hayat tarzı haline getirdiyse, bunun değişimi için hiçbir şey yapmıyorsa, sizin yapacağınız şey bu küçük adımlar ve manevralarla ona, yani söyleniyorsun, şikayet ediyorsun sonra mesela. Bunu dediğiniz zaman o kişi yani artık sana şikayetlenmemeliyim. Çünkü şikayetlenmemi beslemiyorsun ve beni dinlemiyorsun ya da bana acımıyorsun, bana hak vermiyorsun. Hak vereceğiniz noktalar olmalı böyle insanlarla konuşurken. Olumlu olarak yani evet haklısın, insanlar güvenilmez. Bazı insanlar güvenilmez ama bazı insanlar şöyle güvenilir. Mesela senin çevrende güvendiğin kimler var? Annen, baban, arkadaşın, eşin, çocuğun. Demek ki bütün dünya kötü değil. Belki bu tarz farkındalıklarla tezine antitez oluşturmak, birkaç cümleyle, birkaç farkındalıkla ya da kendiniz üzerinden örnek verdiğinizde biraz farkındalık oluşturmak adına bir aşama kaydedebilir diye düşünüyorum. Bunlar bir ihtimal dahilinde konuştuğumuz şeyler. Çünkü ne diyorum ben? Hiçbir videomda tek bir cümle söyleyeceğim ve sihirli bir değnek dokunuşuyla bütün sorunlar ortadan kalkacak ve değişmesini istediğiniz her şey değişecek. Hayır. Değişmesini istediğiniz şey için kalkacaksınız ve konfor alanından uzaklaşacaksınız. Ne demek bu?
Olumsuz da olsa, sizi sıkıyorsa da, size değişimin getirdiği negatif hislere baş edebilme cesaretiniz var ya, işte bu. Konfor alanı dediğimiz bu. Konfor alanını terk etmek demek risk almak demek. Çaba sarf etmek, harekete geçmek, en nihayetinde yorulmak demek. İşte biraz yorulacağız ki değişim kendiliğinden gelmiyor. Değişim bir dokunuşla başlıyor efendim. O yüzden bu videoda şikayet, memnuniyetsizlik üzerine konuşurken hepimizin şikayetçi olduğu noktalar var. Bunlara biraz daha gerçekçi bakmak ve belki de hayatımızın rotasını belirlerken hangi yollardan gideceğiz ama en önemlisi nasıl gideceğimize karar vermek. Çünkü herkes bir şekilde bu hayatı yaşıyor. Hepimiz bir başlangıçtan, değil mi? Ölüme, yani sona doğru giderken hepimiz bir hayat şeklini, hayat imajını yaşıyoruz, benimsiyoruz ya da geliştiriyoruz. Bunu şikayet denerek mi, memnuniyetsiz olarak mı yapmalıyız? Size bir tane hayat verilmişken bu kadar kıymetli, bu kadar özel, bu kadar biricik bir hayatı nasıl yaşadığınızın resmini çıkarın isterim bu videoda. Böylelikle bu videoyu da sonlandırmış olayım. Sizleri her zaman olduğu gibi en emin olun Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.